Konumuz elektrik akımı kaynakları. Günlük hayatta çok kullandığımız kaynaklar. Birincisi doğru akım kaynakları. Bir elektrik devresinde akım aynı yönde geçiyor ve hiç yön değiştirmiyorsa bu akıma doğru akım denir. En iyi bildiğimiz piller ya da dinamolar gibi bunlar doğru akım kaynakları denir. Piller dediğimiz kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren araçlardır. Basitten karmaşığa doğru bir sürü pil çeşidi vardır. İki kutbu var pillerin, artı ve eksi. Bunu okullarımızdaki bir deneyde de gösterebiliriz. Bir limonun içerisine bakır ve çinko elektrotlar sokularak basit bir pil yapılabilir. Bu pilin artı kutbu bakır, eksi kutbu ise çinkodur. Akümülatörler var. Akümülatör kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çevirir. Akümülatörlerde elektrot olarak kurşun, elektrot olarak da sülfürik asit çözeltisi kullanılır. Dinamolar, bunu da çok görmüşüzdür. Hareket enerjisini elektrik enerjisine çeviren doğru akım kaynaklarıdır. Motorlu taşıtların çoğunda elektrik akımı dinamolar tarafından üretilir. Bir de çok karşımıza çıkan korozyon kelimesi var. Pil oluşumu ile metallerin aşınmasına korozyon denir. Demirin paslanması buna en iyi örnektir. Bazı metallerin korozyona uğrama dereceleri vardır. Bir de doğru akım kaynaklarının dışında alternatif akım kaynakları var. Yönü ve büyüklüğü periyodik olarak değişen akıma alternatif akım kaynakları denir. Alternatif akım üreten kaynaklara da alternatif akım kaynakları denir. Bu kaynaklar mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürürler. Bu kaynaklar jeneratörler ve alternatif akım dinamolarıdır. Jeneratörlerden biraz bahsedelim. Çünkü bunu da çok kullandığımız bir alet. Mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürür. Doğru akım jeneratörler dinamo, alternatif akım jeneratörler de alternatör denir. Alternatif akım jeneratör rotor ve stator olmak üzere iki kısımdan oluşur.
Transformatörler. Transformatörler de çok kullandığımız aletler. Hatta halk arasında trafo olarak da adlandırılır. Gerilimi yükselten ya da alçaltan devre elemanına denir. Girişi vardır, sekonder çıkışı vardır. Demir çekirdeği primer giriş ve sekonder makaraların sarımından oluşur. Yükseltici ve alçaltıcı olabilirler. Eğer çıkıştaki sarım sayısı giriştekinden büyükse yükseltici, girişteki büyükse de alçaltıcı olarak kullanırlar. Elektrik santralleri var. Bu da ülkemizin de her tarafında elektrik santralleri var. Bunların başında termik santraller geliyor. Gerekli enerjiyi kömür, gaz, petrol, doğal gaz gibi yakıtlardan sağlayan santrallerdir. Yakıtın yakılmasıyla elde edilen yüksek basınçlı buhar borularla türbine gönderilir. Türbinde jeneratörleri döndürerek elektrik enerjisi elde edilir. Hidroelektrik santraller suyun potansiyel enerjisini elektrik enerjisine dönüştüren santrallerdir. Barajda toplanan su türbine düşer. Türbinde jeneratör döndürerek elektrik enerjisi elde edilir. Ülkemizde de yaygın olarak kullanılmaktadır. Nükleer enerji santralleri, bu da bizim ülkemizde çok fazla değil ama yeni yapılıyor çünkü daha diğer ülkelerde bol miktarda var. Yakıtı nükleer enerji olan santrallerdir. Nükleer enerji fisyon ve füzyon olaylarından elde edilir. Ağır çekirdekler nötronlarla bombardıman edilerek daha hafif çekirdeklere bölünmesi olayına fisyon denir. Hidrojen, helyum gibi hafif çekirdekler birleşerek daha büyük çekirdekler oluşturmasına da füzyon denir. Ülkemizde sadece Mersin'de Akkuyu'da bir nükleer tesis bulunmaktadır. Daha faaliyete geçmemiştir, geçecek. Ama dış ülkelerde çok yaygın kullanılan bir enerji santralidir. Burada söyleyeceğimiz başlıklar, konular bunlar bu kadar.